Rüyada traverten görmek, kişinin yeniliklere açık, meraklı, maceracı, gezgin ruhlu kişiliğiyle açıklanır. Travertenler doğanın harikaları olarak kişinin zihninde imgelenmiş ise bilinçaltına bu yeri görmek isteği oluşacaktır. Rüyada traverten gören kişi için de bu bir seyahat veya yeni ve farklı bir gelişmeden haberdar olacağı anlamına gelir. Rüyada traverten görmek, olağanüstü güzelliklere ulaşmak, beklenmedik bir şans, ilgi çekici bir iş veya akademik anlamda farklı bir çalışma içerisinde olmaya yorumlanır. Rüyada görülen travertenlerin nerede, nasıl, ne durumda olduğuna göre farklı tabirler yapılabilir. Bu nedenle görüntü ve eylemlerin anlamlarına da bakmak rüyanın bütünsel yorumunu sağlamlaştırır. Rüyada beyaz traverten görmek. Rüyada görülen travertenlerin bembeyaz, tertemiz, muhteşem olduğunu görmek, kişi hayatı içinde farklı ve güzel bir dünya ile yorumlanır. Mutluluk ve başarı seviyesinin ani bir atakla yükseleceğine işaret eder. Rüyada görülen travertenler kötü görünüyor, pis ve çamurlu ise hayırsız bir rüyadır, yapılacak, planlanmış bir işten fayda gelmeyeceğine delalet eder. Rüyada traverten ocağı görmek. Traverten aynı zamanda ticareti yapılan bir iştir. Rüyada traverten ocağı görmek de emek verilerek çalışma gerektirecek uğraşlara işarettir, kimi zaman da iş planının bir parçası olabilir. Rüyada Pamukkale travertenlerini görmek. Kişinin daha önce gitmiş olduğu bir yer ise bilinçaltında unutamadığı anılarına tekabül eder, ancak öncesinde görülmemiş bir yer ise rüyada Pamukkale travertenlerinin görülmesi gerçekte de buraya gidilebileceğine veya farklı, egzotik bir yere seyahate işaret eder. Bazen de bu rüya turizm ile ilgili bir işe yorulur.